Ay alır yücelere, daldım düşüncelere. Ay alır yücelere, daldım düşüncelere. Acırım onsuz geçen günlere, gecelere. Acırım onsuz geçen günlere, gecelere. Kollarımın üstüne yar uyusa uyusa, Allah canımı alsın, onsuz
duruluysa.
Tam kalbimin üstüne yar uyusa uyusa, Allah canımı alsın, onsuz
duruluysa.
Kız seni çok severdim, nefesim ömrüm derdim. Kız seni çok severdim, nefesim ömrüm derdim. Ben seni o şerefsiz sarsın diye mi sevdim? Ben seni o şerefsiz sarsın diye mi sevdim? Kollarımın üstüne yar uyusa uyusa.